Arkadaşlar, ne söyleyeceğim bilmiyorum. Oturdum böyle video başına. Bazen böyle yorumlarınızı okuyorum. Yoğun bir hafta. Yani bu hafta yoğun bir hafta. Tamam. Yani zaten Dolunay'da biliyorsunuz enerjiler, yani duygular daha doğrusu su elementi, duygular yukarı yukarı çıkıyor. <laughs> Tatlı duygular yoğunlaşıyor. Acı duygular yoğunlaşıyor. Bir de tatlı acı çok iç içedir. Yani çok böyle gelgitlidir. Yani siz böyle bir şeyi süreklilik halinde gibi hissedersiniz ama yani mesela hoş bir duyguyu sürekli hoş gibi hissedersiniz ama o duygunun yoğunluğundan ötürü öyle hissedersiniz. Yoksa o duygu da bir var bir yoktur. Bir iner bir çıkar, bir iner bir çıkar. Yani kalp atışı gibi. Aslında dibe de vurur, yukarı da çıkar. Ama yaşam gibi, yani kalp atışı da aşağı yukarı gidiyor. Ama bir süreklilik sağladığı için varlık, yaşam kendini sürdürüyor. Duygular da böyle. Yani o yüzden hani şey deriz, çok güldük işte bugün, yarın çok ağlayacağız filan. <laughs> Oradan gelir yani. Hiçbir şey sabit değildir arkadaşlar. Çok hızlı olduğu için görünmezler sadece. Bazen hüzünlenir insan. İyidir, güzeldir, normaldir. Onu da kabul etmek gerekir. Varsın öyle olsun. Bazen neşelenir. E varsın öyle olsun. Lao Tzu'ya soruyorlar ölüm döşeğinde. Diyorlar ki usta yıllarca hep neşeli kaldın. Bize hep neşe verdin, neşe dağıttın. Ne, bu nasıl oldu diyorlar. O da, o da diyor ki çok basit çocuklar diyor. Her sabah uyandığımda ben gözlerimi açtığımda kendi kendime soruyorum. Bugün neşeli mi olmak istiyorum, hüzünlü mü olmak istiyorum? Neşeli olmayı seçiyorum ve öyle oluyorum. Arkadaşlar, tabii ki bazı birikmişlikler var. Bazı karmik yapılardan ötürü üzerimizde bazı birikmişlikler var. Bazı çalışmalarla önce bu birikmişliklerin bir temizlenmesi gerekiyor. Yani önce sağlam bir arınma gerekiyor. Ondan sonra artık duygularınızın ipleri sizin elinize geçiyor. Ondan sonra da siz bunu sürekli olarak taze tutuyorsunuz ve diri tutuyorsunuz. Fakat şu anda yaşadığınız şeyler, çok uzun zamandır süregelen bazı birikmişlikler, bazı psikolojik ve duygusal yükler. Bunlar sizin omuzlarınızda duruyor. O yüzden önünüzü göremeyebiliyorsunuz. Önce buradan bir çıkmak lazım.
O yüzden inzivalar gerekli, içe dönüşler gerekli, namazlar, dualar, niyazlar, bunlar gerekli. Sonra çok kolay oluyor arkadaşlar, inanın çok kolay oluyor. Şöyle ben de kaç gündür şöyle gözlerim, gözlerimin ucunda şöyle bir iki damla var. Yani ha aktı, ha akacak, ha aktı, ha akacak. Bugün bir arkadaşımızın, kardeşimizin mesajı, böyle onu okudum. Böyle biraz hüzünlendirdi beni. Ee, şöyle küçük bir damla oradan geldi. Bizim şimdi inzivamızın ilk ayı bitti. İkinci ayına gireceğiz. Bu ilk ayında da bazı arkadaşlarımız buradan ayrıldı. Bir de tam dolunaya denk geldi. Herkes hüzünlü. <laughs> Herkes ağladı, ağlayacak. E, sinirli olanlar var. Patladı, patlayacaklar. Yani her çeşit duygu var. <laughs> Biz de biraz fazla neşelendik arada. <laughs> Dengeler şaştı yani. Arkadaşlar, inzivalar yapacağız. Biz döneceğiz inşallah. Allah izin verirse yani. Döneceğiz. Orada da inzivalar yapmak gibi niyetlerimiz var. Bu halleri diri tutmak bizim elimizde. Hep birlikte bunu yapacağız. Yani biz neşeyle, keyifle, tatlılıkla, coşkuyla akacağız. Ama şımarıklıkla değil. Tamam? Bu ikisini de ayırt edelim. Ben bazen neşeli olalım, coşkulu olalım diyorum. E, ama işimizi gücümüzü de yapalım. Ayaklarımız da yere sağlam bassın. Sakın aman ha, onu da kaçırmayalım. Ama ayaklarımız yere sağlam basarken de bu sefer de neşeli, coşkulu olmayı da kaçırmayalım. Yani bu ya bir yerde bir dengesizlik olmasın yani. <laughs> Dengeli, tamam. Hem ayaklarımız yere sağlam basacak hem de hafif, böyle yüksüz, neşeli, coşkulu, eğlenceli, keyifli. Hem de işlerimizi iyi yapan, düzgün yapan, birbirimize hizmet ettiğimizin farkında olduğumuz böyle bir algı, böyle bir yapı, böyle bir insanoğlu. Birbirine destek olan, seven, birbirini yücelten, yükselten ama birbirine yük olmayan, kendi işini başkasına bırakmayan böyle bir insanoğlu. Hepimiz bireysel olarak kendi içimizdeki düzenlemeleri yaparsak o zaman görürsünüz ki zaten toplumsal olarak ve dünya insanı olarak ve insanoğlu olarak zaten bir yükselişe geçeriz. Bir de sistem bunu istiyor arkadaşlar. Yani bu yaratılış, bu bilinç bunu istiyor.
Zorluyor da. Zorluyor, itiyor yani. Böyle olacak arkadaş diyor. Yani sen ne kadar direnirsen diren. O yüzden çok direnmeyelim. Tamam. Yapılması gerekenler belli. İlk başta biraz zor gibidir. Sonra kolaylar. Sonra da görürsünüz ki zaten yapan siz olmazsınız. Kendi kendine gerçekleşiyor olur. Haydi bakalım. Dolunaysa dolunay, yapacak bir şey yok. Duygular yüksekse yüksek, yapacak bir şey yok. Böyle kabul edelim. Bu da böyle. Tamam. Ama şöyle bir merkezinizde kalın. Nefesinizi hatırlayın. Kendinizi hatırlayın. Her an seçim şansınız var. Merkezlendiğiniz her an seçim şansınız var. Zihnin içerisindeki bu oyunlara kapılmadığınız her an gerçekten seçim şansınız var. Tam olarak özgür iradeniz olmayabilir şu anda, şu aşamada ama seçim şansınız var. Tamam. Yani gününüzü, anınızı, o anki durumunuzu, ortamınızı yönlendirebilecek seçim şansınız var. Sizleri seviyorum. Tamam. Bunu hep hatırlayın. Bununla birlikte nefesinizi, merkezinizi, kendinizi hatırlayın. Bu birkaç gün böyle akacak. İzin verin aksın gitsin. Gözyaşıyla aksın. Kahkahalarla aksın. Nasıl akıyorsa aksın. Tamam. Hepsi güzel. Hepsi değişik yani. İnsan olmak enteresan. <laughs>